Türkiye'de uzunca bir süredir gerçekten bir olağanüstü hal süreci ve dönemi yaşanıyor. Bu olağanüstü hal döneminin kendisi aynı zamanda bu ülkedeki hukuk sisteminin çökmesinin, demokratik parlamenter sistemin tasfiye edilmesinin ve ülkedeki en temel hak ve özgürlüklerin artık ortadan tamamen kalktığı, kullanılamaz bir hale geldiği bir sürecin yavaş yavaş inşası olarak karşımıza çıktı. Aslında sürecin kendisine baktığımız zaman AKP iktidarı açısından 2015 seçimlerine, 7 Haziran seçimlerine de götürmek gerekiyor. 7 Haziran'da almış olduğu yenilgi karşısında maalesef seçimlerin iptali ve sonrasında yaşananları bu ülkede çok ağır bedeller olarak karşımıza çıktı. Belki 15 Temmuz 2016'da yaşanan darbe girişimini biraz AKP iktidarının o 7 Haziran 3 Kasım seçimleri döneminde bu ülkede yaşatmış olduğu emek demokrasi mücadelesi yürütenlere dönük saldırıları da göz önünde bulundurarak bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. 15 Temmuz sonrasında 20 Temmuz'da da bir olağanüstü hal ilan edildi. Hepimiz o dönemi aslında birlikte yaşadık ve darbe girişiminin kendisine Cumhurbaşkanı direkt Allah'ın lütfu dedi. İşte tam da bu Allah'ın lütfunu OHAL ilan ederek ülkedeki bütün demokratik kanalların önünü tıkayarak inşa etmeye çalıştı. Neler oldu? 35 tane kanun hükmünde kararname yayınlandı. Bu kanun hükmünde kararnamelerle kamuda çalışan 130 bine aşkın insan mesleğinden bir gecede ihraç edildi. Herhangi hukuksal bir süreç işletilmeden işlerine son verildi. Yine aynı şekilde o dönemin emek politikaları açısından baktığımız zaman iktidar sermayeye çok açık ve net bir şekilde çek vermiş oldu. OHAL sayesinde grev olan yerlere müdahale ediyoruz dedi. Aynı emek düşmanı politikalarını ve savaşa yönelik politikalarını güçlendirmek için bu süreci bir inşa süreci olarak kullandı. Özellikle kadın ve çocuk hakları konusunda faaliyet yürüten onlarca, yüzlerce dernek kapatıldı. Yine aynı dönem belediyelere kayyumlar atanarak, oradaki halkın seçilmiş iradesine gasp ederek, belediye eş başkanları tutuklanarak, meclis üyeleri tutuklanarak bir bütün süreç işletildi. Baktığımız zaman basına dönük sansür ve kısıtlamalar, onlarca basın kapatıldı. Yine bu sürecin bir devamı olarak. Resmi olarak 2 yıl sürdü OHAL. Evet, kaldırıldı daha sonra ama başka bir şekilde 375 sayılı KHK ile özellikle 35. maddeyle OHAL'in fiili işleyişine devam ediyor, tanıklık ediyoruz biz. Aynı şekilde ihraçlar kamudan devam ediyor. 35. maddeye dayandırılarak ihraç talebiyle sevk edilen arkadaşlarımız var. Şimdi topyekün Sürece böyle baktığımız zaman bir hukuksuzluk, aslında bir anayasasızlık süreci var. Çünkü tam da 2017 referandumuna, Nisan 17 anayasa referandumuna bu olağanüstü hal koşullarında gittik bizler. Bu olağanüstü hal koşulları referandumda parlamenter sistemin tasfiyesi ve bugün maalesef tek adam rejiminin inşası dediğimiz sürecin başlangıcı olarak karşımıza çıktı. Tüm bu süreçlerde bütün bunlar yaşanırken bu ülkede hukukun siyasallaştığına tanıklık ettik biz. Hukuksal kararlar verilmiyor. Anayasanın, yasaların çizdiği çerçevede kararlar verilmiyor. Tamamen iktidarın baskısı ve vesayeti altında hukuki kararlar veriliyor. Bunları nerelerde gördük? En açık olarak bunları bugün işte kamuoyunda çok tepki alan Gezi davası kararlarında gördük. Bunu nerede gördük? Yıllardır bitmeyen ve devam eden Suruç davasındaki adalet arayışında gördük. Üstü kapatılmak istenen Suruç katliamının faillerinin, gerçek sorumluların açığa çıkartılmaması noktasındaki dirençte ve mahkemelerin delillerin üzerini kapatma sürecinde gördük. Biz bunu en somut bir şekilde 10 Ekim Gar katliamı davasında gördük. Özellikle son dönemde <clears throat> yapılan bir takım açıklamalara rağmen bu işin siyasi ayağını, siyasi sorumlularının mahkeme tarafından dinlenmesi gerekirken buna dönük davayı takip eden avukatların bütün taleplerine red cevaplarının gelmesi, reddedilmesi bu sürecin halen karanlıkta bırakılmak istediğinin en somut örneği olarak hukuksal boyutta gördük, bir adaletsizlik süreci olarak. Biz bunu yine maalesef bu ülkede çok demokratik bir şekilde siyaset yürütmeye çalışan HDP'ye dönük kapatma davasında gördük. Yine bizim KESK'in Ses sendikamıza dönük yürütülen bir kumpas davası var ve bununla ilgili sürecin kendisinde gördük aslında aynı hukuksuzluk sürecini. Ya o kadar çok ki son olarak hepimiz yakinen ve halen tepkileri devam ediyor ve kadınlar bu konuda asla teslim olmayacak. Tüm verilen lehteki mütalalara, hazırlanan lehteki mütalalara rağmen hukuksuzluğun en üst boyutu uluslararası bir sözleşmeden tek adam kararıyla çekilme durumunda İstanbul Sözleşmesi'nde gördük. Bunun bir an önce son bulması için adaletin tesis edildiği, demokrasinin, barışın, özgürlüklerin inşa edildiği bir yaşamı var edebilmek için KESK olarak bütün Türkiye'de 6 günlük bir nöbet eylemi başlattık. Her gün işte eylemimize çeşitli kurumlar gelip destek oluyor dayanışmalarını ve bu süreçten çıkış yollarını birlikte tartışıyoruz. 6. gün olan bitirme günümüzde İnsan Hakları Anıtı'na yürüyeceğiz. Elbette bizim bu ülkedeki demokratik haklara, özgürlüklere dair yeniden inşa edileceğine dair inancımız ve umudumuz diri.
Bu eylemi neden başlattığımızın cevabı tam da burada yatıyor. Bu umudu birlikte büyütmek, ortak omuz omuza bir mücadeleyle daha güzel ve aydınlık yarınları inşa etmek için bu nöbeti başlattık.